Till I'm nauseous, because I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me.
Bomba attı, bomba çık, bomba attı, bomba çık.
Don't try to stop me now.
Sesini duydum.
Don't try to stop me now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzda bize Nurcan ve Mert eşlik edecek. Umarım güzel bir oyun olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri etkinleştirmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Oyunumuza geçelim. İyi seyirler.
Ne oldu?
Yani kaç kişi var?
Var. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12 kişi falan var kanki, dikkat. Buraya yapış. Nerede diye sorma, her yerdeler.
8x buldum.
Hala iniyorlar, hala iniyorlar.
Arkada geldi biri.
Tamam, gördüm.
Versene bana onu.
Neyi? Al.
<laughs> Neyse
Aa, çabuk al.
Serkan
Kızım niye öldürdün?
neyse tam tam.
yanlışlıkla işaret attım.
Tam tam. Adamlar var şimdi.
Nerede?
Ben nereden yedim ya? Onu karşıda baydım şurada da. Başka yerden yiyorum. Görüldü geldi bize.
Gelsin.
Evet.
Oo tatlım.
Çatıda da var.
Bana yazık. Bana yazıklar olsun.
Baygın kalktı ya. Siz yapmayın bari orada.
Silah durumunuz ne?
M7 Scar.
Böyle sıkar.
Vay anasını be. Ben de bonkörlük yapasım geldi niyeyse bir anda.
Niye?
Ne bileyim, böyle bir... Buradaki e-sporcu almaya gidiyorum ben. Çok açılmayın abi. Çok açılmayın.
Adamlar buraya sıktı bu arada bence.
Tamam da şey yapacağım. Mermim yok.
Hmm.
Beni bekleyin abi. Şunu tutuyor, hemen geliyorum. Gel ya, korkan çocuğu olmaz.
30 tane mermim var ha.
Diyorsun.
Arbaletle oynarım geri kalanını.
Silah ne? Silah.
Diyorum M7 mi? Gel gel attım attım attım.
Yok sıkar beni.
Gel. Ay ay çok korktum. Tam sıkar attım.
Bir baygın verdim.
Ya içindekileri nasıl atacağım? Yaz başka.
Bir baygın verdim orada.
Silahım var benim ya.
Cam basıyorum. Bekleyin, cam basıyorum gençler.
Yok şey içinde 30 tane daha vardı da.
Nerede oğlum?
İçeride.
Burada burada burada.
Bomba attı. Bomba çık, bomba attı, çık, bomba çık.
Ah.
Harbiden bitiyorduk ha. Vay be. Vay be.
Bana mı diyorsun vay be?
<laughs> Git git git.
Vay be. Vay be.
İkiniz de yan yanaydınız. Ne bileyim ben hanginizi tuttuğumu.
Vay be.
Bir saniye.
Adam geliyor Mert.
Vallahi anlamadım.
Tam bu e-sporcu. Bu harbi e-sporcu kanka. Bu oyuncu. Görüş at, görüş kanka, görüş at kanka, görüş at. Geldi adam yanımıza.
Aa.
Abi canım yok, canım yok.
Al kit al kit.
Bizde de yok. Adamlarda da yok.
Kit attım kit attım.
Hadi bakayım. Kanka hala geliyorlar.
Arkadan gelen var da.
Oğlum amacınız ne?
Oha cana bak.
İçeriye bak.
Kanka ben bir can basayım mı?
<laughs>
Hadi.
Önce <clears throat> kanka ben bir can basayım mı?
Tut.
Önce can sonra can.
Basma oğlum, bizi tut.
Yalnız şuraya bakar mısın?
Vay be. Evet çok güzel. <laughs>
Erdoğan nakliyat. Taşımak bizim işimiz gençler.
Hemen hemen lootluyorum. <laughs>
Güzel geldi, güzel.
Çünkü neden lootlamayayım? Ne gel.
Baksana harbi lootladı ya. Abi bir molotof hak etmedi mi?
Oh.
2 hours later.
Tam benim iki tane var attım size.
Dilotama çanta istiyor.
Go.
Hop bir e-sporcu daha vurdum. Kanka attığım videoya bir kardeşimiz bir yorum yapmış. Bugün daha demin gördüm. YouTube'a attığım videoya. Şey demiş, e-sporcunun adam bot abi farkında mısın gibi bir şey yazmış.
<laughs>
Ah be güzel kardeşim benim be. Ben de ama o amaçla söylemiştim. Buradan beni izliyorsan sana selam olsun.
Botlara e-sporcu diyoruz.
Güzel insanlara selam olsun. Yani güzel tüm insanlara selam olsun.
Neredeler?
Bunlar ağır kolsuz önümüzde.
Durdular mı?
Onlar ağır kolsuz, ben daha ağır kolsuzum.
Kanka geldim. İşaret var mı işaret? İşaret var mı işaret?
Önümüzde şurada taşta ileride.
Baydı birini.
Nurhan çok gergin ya.
Biri baygın. Gel gel.
Tamam bastım. Oraya bir görüş var mı görüş? Görüş alsana kanki. Sağdan geldim ben.
Sen gelmeden baydı.
Bak adam ayakta koşuyor.
Sağdan geldim ben.
Soldaki ağaçta.
O muydu? Aa ben de bunu sandım he. Onun için rahat oynuyorum.
Bak bir kişi daha var orada. Bir kişi daha var orada.
Tamam gidiyorum. Tamam gidiyoruz. Onları bir alev alev yakmamız yok mu arkadaşlar? Hop onlar yandı abi.
Baygın ikisi de yerde.
Aa adam yandı oğlum, burada burada burada. Mert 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 Mert.
Nurcan. Nurcan burada hemen bak sağında.
Aldım aldım aldım. Tamam aldım aldım sakin. Heyecanlı mıyız?
Kendi adına konuş kardeşim. İki araba var burada.
Bir de motor var kardeş. Hazır mısınız? Gidemedim ya. İlk defa sağ tarafa görüş attım.
Görüş.
Hep sola atardım.
Ben de sola atayım bari. Çok saçma attım ya. Salak gibi attım.
Aşağıda adamlar. Aşağıda gözüktü bak.
Ya!
Zır.
Tamam tamam sakin. Ben sağ aşağı kaydım. Atın bir görüş. Nurcan, Mert var mı lan görüşün?
Yok kanka attım ben.
Benimki bitti.
Bu.
Oh yeah. Oh yeah. Hayırdır la?
Oğlum benim bomba patladı sen vurdun lan.
<laughs>
Kanka senin bomba...
Adalet mi birader bu?
Kanka senin bomba ziyan olsun istemedim.
Adamların içinde patladı yalnız.
Şu an kırıcısın bak kardeşim. Bak harbiden gönül koyuyorum. Ağlamayın kendimi zor tutuyorum.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Bir tümünü açmak istiyorum. Alo. Arkadaşlar neredesiniz? Hayır 4 kilo ihtiyacım var. Neredesiniz? Alo.
Oğlum bu son dördü alman lazım o zaman seni.
Alo. Lan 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 böyle alamam. Oho. Alo. Neredesiniz? Size ihtiyacım var. Alo. Yok kanka. İplemediler. Ben de kapattım mikrofonu. Ne oldu lan?
O.
Ne oldu bize?
<laughs> O ne öyle?
Bilmiyorum. <laughs> Döndük bir şey oldu. Ay ay.
Bize bir şeyler oldu.
Ben ses mi duydum, bana böyle geldi.
Pardon. Ben yaptım.
Böyle sana öyle geldi, sana öyle geldi.
Oh. Tamam sağlamız ha, ölmedik.
Yok mu bombaya düşmemiz? Kırmızı alana düşmemiz?
Dön geri dön abi, dön dön dön. Ben bu işte yokum. Bu hikayede ben yalan. Bu hikayede yalan ben olamam abi. Kaldı 3. Hadi bakayım.
Bir de burada Pochinki'den geliyor galiba.
Nerede Mert?
Ağaçların birinde olacak burada. Burada önümüzde.
Mert çok tedirginim ama.
Değilmiş kanka o. Ağacın dalıymış.
Ben çok tedirgin oldum biliyor musun? Ananı satayım. Al bak.
Aa.
Abi beni heyecanlandırma işte abi. Aha. Ses mi duydum?
Ne oluyor? Hayır.
Yok sana ha dedim bir şey olmadı.
Yok be kardeşim öyle keyif olmuyor ki be. <clears throat> Şimdi ben kaşınıyorum biliyor musun?
Yani
Ben kaşınıyorum. Şimdi gideceğim arabayı tarayacaklar, beni bitirecekler, ben onu istiyorum. Ben kendim biliyorum abi, orada duramam ben. Abi belli, yeriniz belli, geldik. Selamun aleyküm.
Alın bakayım şunu.
Dropta, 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 dropta.
Drop nerede? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
İşaret attım.
Şöyle bir göster. Tut. Body diyemezsin be.
Ben de vurdum bir tane.
Aa, biri koşuyor ona doğru. Pıt. Aldım onu.
Sakin ol.
Oo, beni mi izliyorsun çocuk adam?
Tut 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 tut.
Tutayım mı?
Artıya bas.
Hop hadi bakayım.
<laughs> Yok artık Mert abi. <laughs> Artıya bas ne ya? <laughs>
Artı 9. Aha, araba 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 pıt.
Sağlık çantasına bas hemen istiyorsan.
Basıyorum.
Kanka arkadaşı kurtarmaya geldiler. Ben bunların arkadaşını baydım.
Çatıdakini aldın mı?
Yok ben baydım da ben geri dönüyorum abi. Ben bu okulu sevmiyorum abi. Ben çünkü bu hikayenin sonunu biliyorum abi. Yanan cidden ben olacağım. Yazık olacak.
Sakın aklından bile geçirme. Yazık olur aslanım sana. Çok yazık olur.
Göster. Aa, gördüm seni.
Biri çıktı iki.
Çıkar. Hop bir tane yedi.
Biri de sağda.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bekleme yapmayın abi, hadi abi. Bir daha pıt yap, bir daha pıt yap.
Gösteriyordu kanka.
Ah camda bak.
Bir daha pıt yap, onu bekliyorum.
Mert abi sıktı. Şu camda bak.
Hangi cam, hangi cam? Ay yemedi.
Tam o camda. Çıktı şu anda bakıyor.
Hop yedi bir tane.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Seni gördüm çocuk adam. Hop al bakayım onu. Alan bir dakika 56 saniyesi var. Lan lan lan.
Şu camda biri.
Ha, onu baydım.
Ay burada biri.
Tamam.
Kanka buraya geç.
Mert görüş at, görüş at. Attım ben görüş.
Önümdeki ağaçta ne görüşü atayım kanka?
Aa sen bayılmışsın lan. Nurcan gösterme kendini.
Mert abinin
Bitirdi bile, bitirdi bitirdi.
Tamam tamam.
önünde baydım.
Tamam Nurcan gösterme kendini.
Tam göstermiyorum, baydım adamı ben zaten.
Nurcan'ın aşağı indi dediğiymiş o.
Önümdeki ağaç.
Bak geliyor kanka. Tamam sal sal.
Nurcan sağ tarafı kolla. Nurcan sağ tarafı kolla. Sağdan gelmesin.
Yo, iki kişi kaldı da. Bir kişi kaldı ayakta yani.
Nurcan sağ tarafa bak. Ama öyle durma öyle olduğun yere, yoksa ölürsün.
Sağda.
Of yedim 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 yedim, evet sağdayım.
Ha, ağaçta aşağıda.
He. Tatlım. Göstersene kafanı. Ha, ama.
Aa sağdaymış daha.
Ya doğru ağaca bakıyorum. Dur. Doğru ağaca bakıyormuşum.
Doğru ağaç.
Oho. Gençler elinize kolunuza sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Güzel maçtı. 19 leş. Bir leşte kaybettik ama olsun. Niyetimiz 20 idi. Elinize sağlık gençler.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, hem oyunumuzun hem de videomuzun sonuna geldik. 19 leş 2550 hasarlı bence gayet güzel maçtı. Özellikle Georgopol tarafı çok güzeldi. O konteyner bildiğiniz mezarlık gibi oldu.
Siz de beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri etkinleştirmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca tekrar söyleyeyim. Nola ve canlı yayınlara başladık. Ekranda gördüğünüz adresten ulaşabilirsiniz. Hepinizi beklerim. Gelin sohbet, muhabbet, oyun. Sahura kadar buradayız. Saat 10 gibi başlıyoruz ortalama olarak. Sahura kadar, sahurdan sonra değişiyor saatlerimiz. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Hani dün 7'ye kadar, ondan önceki gün 6'ya kadardı, 8'e kadardı. Değişiyor. Hepinizi beklerim. Çıkın çıkın gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.